Herkese merhabalar. Kolektif Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim Hoca. Sizlerle bu videomuzda kesirlerde bölme işlemi nasıl yapılır? Bununla ilgili beraber on iki tane soru çözeceğiz ve bu on iki sorudan sonra bölme işlemini halletmiş olacağız ve soru bir ile başlayalım. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen soru şu şekilde üç bölü bir bölü iki. Biz diyoruz ki her sayının altında görünmeyen bir vardır. Bu yüzden üçün altına bir yazıyoruz. Bölme işlemi ise kuralı şu şekilde. Birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilip çarpılır diyoruz. Buradaki birinci öndeki sayımız olacak. Birinci sayımız aynen yazılacak. İkincisi ikinci sırada olan ters çevrilip bir bölü iki idi. Ters çevirdiğimiz zaman iki bölü bir olacak ve çarpılacak. Çarpma işlemi nasıl yapılırdı? Üsttekiler ile üsttekiler, alttakiler ile alttakiler çarpılırdı. Bu yüzden üç ile ikiyi çarptığımız zaman altı, bir ile biri çarptığımız zaman bir yapar. altıyı bölersek bire altı olarak çıkar. Buradan cevabımız Ceyhan olur. Soru iki. dördün içinde kaç tane yarım vardır diye sorulmuş. Bize sorsalar, deseler ki dokuzun içinde kaç tane üç var? Ne yaparız? Bölme işlemi yaparız. Yani ben dokuzu üçe bölerim ve buradan sonucum üç olarak çıkar. Aynı şekilde bize sorulan dördün içinde kaç tane yarım var? Yani benim dördü yarıma bölmem gerekir. Kesirlerde yarım ise bir bölü iki olarak ifade edilir. Ne demiştik? Her sayının altında görünmeyen bir vardır. Bu yüzden dördün altına bir yazıyorum. Bölme işleminin kuralı neydi? Birincisi yani öndeki aynen yazılır. İkinci sırada olan ters çevrilir. bir bölü iki idi. Ters çevirdiğimiz zaman iki bölü bir olur ve çarpılır. Çarpma işlemi üsttekiler ile üsttekiler, alttakiler ile alttakiler çarpılırdı. dört kere iki sekiz, bir kere bir bir yapar. sekiz bölü bir demek sekizi böl bire demektir. Böldüğümüz zaman sekiz olarak çıkar ve cevabımız Ceyhan olur. Soru üç ile devam ediyoruz. dokuzun içinde kaç tane yarım vardır? Ne diyor? dokuzu yarıma böl diyor. dokuzu bölüyorum yarıma. Yarım kesirlerde neydi? Nasıl ifade edilirdi? bir bölü iki olarak ifade edilirdi ve her sayının altına görünmeyen bir vardı. Bu yüzden dokuzun altına bir yazıyorum. Bölme işlemi birincisi yani öndeki aynen yazılır. İkincisi yani bir bölü iki ters çevrilip çarpılır. Ters çevrildiği zaman iki bölü bir olur. Çarpma işlemi ise üsttekiler ile üsttekiler çarpılır.
Alttakiler ile alttakiler çarpılırdı. Çarptığımız zaman dokuz çarpı iki on sekiz, bir çarpı bir birdir. on sekizi böl bire demek. Buradaki bu kesir çizgisi bölme olarak ifade edilebilir. on sekizi bire böldüğümüz zaman sonucumuz on sekiz Ceyhan olarak çıkar. Soru dört ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? beş bölü dokuz bölü beş bölü on sekiz. Kuralımız neydi? Hatırlayalım. Birincisi yani öndeki aynen yazılır. İkincisi ikinci sırada olan ters çevrilip çarpılır. Çarpma işleminde biz sadeleştirme yapabiliyorduk ve sadeleştirme yapılabilmesi için alttaki ile üsttekinin aynı olması gerekiyordu. Buradan beşler aynı olduğu için birbirini götürür. Pay kısmında on sekiz, payda kısmında ise dokuz olarak kalır. İstersen ben bunu on sekizi dokuza bölerek bulabilirim. Böldüğüm zaman on sekiz bölü dokuzdan iki olarak çıkar. Eğer bu şekilde yapmazsam ben on sekiz bölü dokuz yerine buradaki on sekiz yerine dokuz çarpı iki yazabilirim. Alttaki dokuz yerine ise dokuz çarpı bir yazabilirim. Buradan dokuzlar birbirini götürür. Cevabımız iki bölü birden iki olarak çıkar ve Bursa olur. Soru beş. üç bölü dört kesri içinde kaç tane üç bölü on altı kesri vardır? Size sorsalar, deseler ki on iki sayısının içerisinde kaç tane üç var deseler ne yaparız? on sekizi üçe böleriz. Buradan ne çıkar? dört çıkar. Yani bölme işlemi yapmamız gerekiyormuş. Yapalım. üç bölü dört bölü üç bölü on altı. Bölme işlemi birincisi aynen yazılır. İkinci sırada olan yani ikincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan üçler birbirini götürür. Üst tarafta on altı, alt tarafta dört kaldı. on altıyı dörde böldüğümüz zaman sonucumuz dört Ceyhan olarak çıkar. Soru altı ile devam ediyoruz. Verilen soruyu yazalım. altı bölü iki bölü dokuz artı bir tam bir bölü üç. Önce parantezi yapmam gerekiyor. Ve parantezin içerisinde bölme var ve altı sayısının altında görünmeyen kim var diyoruz? bir var diyoruz. Bölme işleminin kuralı neydi? Birincisi aynen yazılır. altı bölü biri aynen yazdım. İkincisi ters çevrilip çarpılır. iki bölü dokuzdu. dokuz bölü iki oldu. Yine parantez içine alalım. Artı bir tam bir bölü üç var. Ben bu tam sayılı kesri ise bileşik kesre çevirebilirim. Çevirelim. bir kere üç üç artı bir dört bölü üç. Parantezi yapalım. Burada altı sayısı ikiye bölünür ve üç çıkar. Üst tarafta üç kaldı. Yani ben üçü nereye yazdım? Büyük olan sayının yerine yazdım. Sonra üç ile dokuzu çarptığım zaman ne çıkar? yirmi yedi çıkar. Artı dört bölü üç. Toplama işlemini yapalım. Kısa yoldan yapalım. Nasıl yapıyorduk? yirmi yedi ile üçü çarptık. Artı dört diyorduk. yirmi yedi ile üçü çarparsam seksen bir çıkar. Artı dört bölü üç eşittir ne olacak? seksen beş bölü üç olacak. Seçeneklere baktığımız zaman seksen beş bölü üç ifadesini hangisi veriyor? Onu da bulmak için ne yapalım? seksen beşi üçe bölelim. üç kere iki altı, yirmi beş. yirmi beşin içerisinde üç sekiz defa var. sekiz çarpı üç yirmi dört. Kalanımız ne oldu? bir oldu. Tam kısım. Tam kısım yirmi sekiz. yirmi sekiz tam. üçe böldüğümüz için paydaya üç gelecek. Artan bir olduğu için bunu da pay kısmına yazdığımız zaman cevabımız yirmi sekiz tam bir bölü üç Bursa olarak çıkar. Soru yedi. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? bir bölü üç bölü bir bölü altı. Bölmenin kuralı. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. altı kere bir altı, üç kere bir üç. altıyı böl üçe kaç çıkar? iki çıkar. Cevabımız Bursa olur. Soru sekiz ile devam ediyoruz. on sekiz bölü yedi bölü bir bölü on dört olarak verilmiş. Kural. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Ben on sekiz ile on dördü çarp yerine, çünkü büyük bir sayı çıkacak. Bunun yerine şu şekilde yazabilirim. Önce on sekiz çarpı on dört bölü yedi olarak yazayım. Sonra ise on sekiz çarpı ben on dört sayısını paydada bulunan yediye benzetebilirim. Bu yüzden on dört yerine yedi çarpı iki yazıyorum. Bölü yedi. Buradan yediler sadeleşir ve yerlerinde bir kalır. on sekiz ile ikiyi çarptığımız zaman ise otuz altı olarak çıkar ve cevabımız Denizli olur. Soru dokuz. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? dört bölü yedi bölü iki bölü yirmi bir. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Bu aslında ne demek? dört çarpı yirmi bir bölü yedi çarpı iki demektir. Ben dördü paydada bulunan ikiye benzetebilirim. Bu yüzden dört yerine iki çarpı iki yazıyorum. yirmi bir sayısını ise yediye benzetebilirim. Bu yüzden yirmi bir yerine de üç çarpı yedi yazıyorum. Paydadakileri aynen yazıyorum. Bunu yapmamın sebebi sadeleştirme yapmak içindi. Şimdi sadeleştirmeleri yapabilirim. yediler gider, ikiler birbirini götürür. Kalan sayılarımız nedir? iki ve üç. iki ile üç çarptığımız zaman cevabımız altı Ceyhan olarak çıkar. Soru on. altı bölü iki eksi bir bölü iki. Önce parantezin içini yapmam gerekiyor. altı bölü parantezin içini beraber yapalım. iki çarpı iki dört. Eksi bir üç. üç bölü iki. Ne demiştik? Her sayının altında görünmeyen bir vardır. Bu yüzden altı sayısının altına biri ekledim. Kural. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. altı ile ikiyi çarptım on iki. bir ile üç çarptım üç. on ikiyi böl üçe. on ikiyi üçe böldüğüm zaman dört çıkar. Cevabımız ne olur? Adana olur. Soru on bir ile devam ediyoruz. İşleminin sonucu kaçtır? iki artı iki bölü üç bölü bir bölü iki eksi bir bölü dört. Önce parantez içlerini yapmam gerekiyor. Kısa yoldan yapalım. iki ile üçü çarpıyorum. altı artı iki sekiz. sekiz bölü üç. Birinci parantezimiz sekiz bölü üç olarak çıktı. Bölü diyelim. İkinci parantez yapmak için ise paydalarının eşit olması gerekiyordu. Bu yüzden ben ikiyi iki ile dördü bir ile çarptığım zaman paydalar eşitlenmiş olur. iki çarpı bir iki, iki çarpı iki dört, eksi bir çarpı bir bir, bir çarpı dört dört. sekiz bölü üç bölü paydalarımız eşit olduğu için çıkarma işlemi yapabilirim. iki eksi bir bir yapar. bir bölü dört olarak çıkar. Bölme işlemine geldik. Birincisi aynen yazılır. sekiz bölü üçü aynen yazdım. İkincisi ters çevrilir. bir bölü dörttü. Ters çevirdiğim zaman dört bölü bir oldu ve çarpı işlemini ekledik. Çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Üsttekiler ile üsttekiler, alttakiler ile alttakiler çarpılıyordu. sekiz çarpı dört otuz iki, üç çarpı bir ise üç olarak çıkar. Cevabımız otuz iki bölü üç Adana olarak çıkar. Soru on iki ve geldik son sorumuza. iki artı bir bölü iki bölü bir bölü iki. Önce parantezin içini yapıyoruz. iki çarpı iki dört artı bir beş, beş bölü iki bölü bir bölü iki. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Buradan ikiler sadeleşir ve cevabımız beş bölü bir eşittir beş Adana olarak çıkar. Başka bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.